Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza eğik evlerden başlıyoruz. Ekip halinde herkese iyi seyirler ve iyi keyifler diliyorum.
Abi ben biraz yanlış atladım ya.
Beyler şu muhit boş mu? Sıkıntı yok abi.
Buraya düştüm.
Ahmet şuraya mı atlayalım? Adana'nın yerine atla Paradox.
Biraz geri dönelim.
Evet evet.
Tamam. Ben de alttan girdim. Beyler seri olun. Gizli yerde bir adam var.
Evet gördüm onu.
Kötü oldu galiba, loot çıkmayacak buradan.
Çatıda pompalı var. Biriniz alın onu.
Keleş buldum. Tabanca buldum. Al Ahmet. Keleş at.
Sağımda adam var. Abi bu ne ya?
Ben
Termal buldum ya.
Buldun mu Ahmet bir şey?
Ne o?
Ha buldun mu?
Yok be, bir şey bulamadım.
Biri gelebilir mi? Seri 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 biri gelebilir mi buraya?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
geliyorum.
Lan menzilde değil ya. Adam sabit duruyor. Gir gir ona gir. Yemin ederim.
Tam adam.
Headshot.
Evet.
Nice.
Nice.
Helal helal çok. Altta sandıklar var.
Fazladan silah var mı ya?
Çünkü zırh var, pompalı var.
Pompalı alabilirim.
Pompalı.
Bir pompalı daha çıktı, atacağım.
At. Yanındayım. Seri abi. Devam.
Bana bir silah lazım.
Hiç mi yok?
Al hiç.
Al.
Gel.
Hiçbir şey yok.
Bunları da al.
Tamam bende de tabanca.
Tamam.
Pompalı var burada Muhammed.
Geliyorum.
Gidelim gidelim Paradox.
Önümde adam var.
Tamam sendeyim.
Geliyorum.
Headshot.
Öldü.
Helal. Şurada çatışıyorlar şuralarda.
Güzel silahlar çıktı ya. Fıçı basacağım arkadaşlar. Fıçı basacağım. Bence gitmeyin.
Aa şu zırhları bas.
Şu binaya bir bakın. Fıçı basıyorum.
Zırhları bas.
Önüme bu it at.
Oo tek attı bana. Build yok.
Attım ben biraz.
Az bekle, az bekle, az bekle. Aynen. Paradoksa destek ver Paradoksa.
Headshot kırk canı bir, ben gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Hadi Glacı. Ben de. Nerede abi?
Göster kafayı.
Canı bir.
Abi bak Paradoks rushlıyor.
Göster kafayı aslanım hadi.
Paradoksu bırakıyorsunuz. Bırakmayın. Nice.
Öldü öldü.
Güzel.
Bambi'ydi bu ya.
Helal helal.
Bak hocam takımda birisi rushlarken biri arkada olanla dursun, biri onunla gitsin. Yalnız bırakmayın. Hadi gel abi sağdan gidelim.
Aynen.
Şu taarruz mermisini almam lazım. İki dakika bakalım beyler, lootlanmamış burası. Bandaj var, bandaj var Adana'da.
Tamam geliyorum geliyorum. Ha.
Basalım. Sağ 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 sağ. Gel abi gel abi.
Geliyorum. Tepeye çıktı adam.
Sağda build savaşı var. Baba topluca gidelim, topluca hadi. Topluca.
Geliyorum geliyorum.
Düşür şunu.
Düşürün şunları hemen.
yetmiş iki vurdum. Canı çok az.
Çıkalım mı biz de yukarı?
seksen vurdum, zırhı kırıldı.
Zırhı da yok.
Gel biz de dahil olalım. Gel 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 gel. Dağdan sıkarız. Tuzak attı, dikkat edin.
Tamam.
Tuzak attı.
Hocam tutunacak yerleri yok. Dur dur, build atma. Kır
Evet
Yemin et.
şuraları.
evet evet.
Kır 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 kır.
Düşüreceğim, tutunacak yer yok.
Kır kır.
Şurayı kır bak. Senin attığın build'le.
Adam. İyi yedi, düştü düştü bir.
Helal.
Aşağı iniyor.
Burada adam.
Trambolin attı.
Hadi be.
Hadi be.
Arkadaşını düşürdüm. Son vuruş attım.
Ahmet'in orada mı? Ahmet sana.
Gelebilecek var mı yanımda? Gelebilecek var mı bana?
Geldim.
Geliyorum ama yapı yok.
Destekleyin çocuğu.
Evet ama yapı kalmadı.
Gördüm.
Yok ki.
Yapınız niye yok oğlum?
yirmi üç yedi Jessica.
Yapı kasın. Jessica bende ya, alacağım onu ben.
Hocam şimdi biraz sakin olalım. İyiyiz çünkü. O roket atar var. Roket atar alıyorum direkt.
Çok iyi.
Pompalı da var ama roket atar.
Jessica nerede? Pink atsana.
Şeyde şeyde basket basket basket. Basket. Şurada bir yerde, şurada bir yerde, şurada bir yerde.
Geldik, arkanızdayız.
Ben de arkandayım Ahmet. Sen gir direkt al.
Arkadan. Ses duydum sanki arkadan.
Tuzak atmış, dikkat edin.
Adam içeride ya, içeride. Direkt alsana. Al onu dal. Dal. Burada burada. Kesin burada.
Pusmuş.
İyi pusmuş, ses çıkarmıyor.
Tuvalet temiz daha deminki.
Burada temiz. Kaçtı herhalde ya. Dağ tarafına. Roketi olan var mı?
Yok.
Bende yok.
Bende de yok.
Beyler evler bizde şu anda. Bir kişi olması. Jessica nasıl gitti ya? E, build atmamış.
Buradan ganimete gitmiştir o ya.
Build de atmamış. Şey yedik.
Kesin şurada bir yerde.
Ahmet zırh var bende, gel vereyim. Bandaj da var.
Tamam. Taarruz mermi de hiç kalmadı ya.
Mermisi olan var mı ya? Taarruz. Evet bende de hiç yok. Adam var.
Attım bak buraya.
yüz dokuz tane var, atabilirim.
Bana atsana kanki, yirmi yirmi beş yeter.
Hayır. Gel gel.
Jessica kesin buradan gitti hocam.
Yürü yürü, savaş var, savaş var.
Gördün mü adamları?
Seri gel, seri gel hemen. Adanalı çok arkadasınız.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Lighting zırhım var mı, atayım mı?
Bir tane aldım ben ya. Gerek yok.
Attım bir tane buraya bak.
Seri gel, seri gel, seri gel.
Tamam. Ben şeyle kesiyorum.
Hocam girmemiz lazım oraya ya.
Öldü adam, gördün mü?
Var mı Ahmet burada?
Şu tepede bir kişi var orada. Tamam.
Yakın girelim.
Bomba atar var.
Bomba atarak.
Neredeler? Ha, başka yerden sıktılar. Nereye gitti bunlar?
Burada sesi geliyor, sesi geliyor. Sesi geliyor altımda.
Geldim abi geldim. Gireyim mi?
Çıkışları tutun, çıkışları tutun.
Oh beynim. Çok pis yedim.
Nerede?
Geldim.
Geldim, yanındayım, yanındayım.
Ne yanındayım?
Burada mı?
Aşağı indi.
Tamam.
Vurdum biraz ama.
Jessica, Jessica.
Vurdum, düşürdüm.
Helal helal.
Ha ne oldu? O kadar kaçtın.
Ulan Jessica.
Nice.
Pompalı bıraktım, en iyi pompalı.
Şimdi P doksan attım, P doksan. Mavi pompalı bıraktım.
Ben aldım. Bir doksan.
Roket var mı? Roket.
Var on iki tane, al.
Yok.
İş bitti. Devam.
Bana biraz taarruz lazım ya.
Mavi pompalı var.
Al taarruz.
ellilik var. ellilik var şurada. Şey bassın. Paradoks bassın.
Güzel.
Trambolin var. Hemen tramboline atlarız. Bas onu gel abi. Helal.
Bellik nerede?
Şuradaydı.
Şurada Ahmet.
Bomba atar var. Bomba işi yapar bak, birinci oluruz.
Bende var bomba atar.
Medkit var.
Birinizi de alın. Yok.
Adanalı medkit'i bas.
Evet evet.
Geliyorum. Alayım mı? Kullanmayacak, kullanacak yoksa.
Al al.
Kullan sen mami.
Tamam aldım.
Medkit'i bas gidelim. Ben gitmiyorum, buradayım. Havadan bakacağım etrafa.
Tamam.
Temiz temiz. Bu muhit full temiz. Mutlu Mahalle'ye gideceğiz beyler. Sağ taraf güvende olmayacak büyük ihtimal. Hadi gidiyoruz Mutlu Mahalle.
Hı.
Güzel.
ellilik var fabrikalarda.
Boş ver. Gidelim. Alan büyük ihtimal Mutlu Mahalle tarafı. Ses duydum bir yerden.
Hı.
Ben ağaç kesiyorum, o olabilir mi?
Yapısı olmayana biraz atabilirim.
Aynen. Mutlu Mahalle oldu.
Va- var mı Ahmet? Atayım mı?
Odun alabilirim biraz.
Beyler Mutlu Mahalle'de büyük bir build savaşı var.
Yarısını at.
Çok büyük savaşıyorlar şu an.
No. Hakikaten ha.
Önümde adam var. Gara şeyde şeyde benzinlik gel. Tek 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 tek.
Tamam.
Seri gel seri.
Bomba atar.
Bomba.
Onu kim atıyor?
Aa adam.
Sağdan sıkıyor.
Onu görmemiştim, iyi oldu.
Aa, motorla kaçıyor adam.
Oo.
Yedi öldürdüm birini, öldürdüm bombayla.
Helal helal.
kırk.
Düştü.
Nice.
Geliyor geliyor. O yüz elli.
Helal.
Düştü düştü.
Nice.
Portalı çıktı, portal çıktı.
Helal be.
Şey var orada, fıçı var, fıçı.
Meyve suyu gel, meyve suyunu al, sarı pompalı var.
Adanalı fıçıyı bas.
Sarı pompalı var.
Ben de aldım sarı.
Kim mi var?
Fıçıyı bas Adanalı.
Tamam.
Tamam.
İki
O
Basıyorum hemen.
trambolin, bir portalım var.
zaman Lighting gel, meyve suyunu bas.
Tamam.
Sarı pompalıyı da al Lighting.
Çok iyi.
Şey bomba atar var, mermisi var mı biraz? İki tane kaldı bende.
Mutlu Mahalle'de savaş vardı ha.
Yok. Önünde.
Ee, o ne?
Geliyorum geliyorum.
Vaa!
Görmedin mi?
Headshot. Canı very low. Güçlü.
Nice.
Helal.
Helal helal.
Sarı pompalı bir daha.
Ben görmemiştim onu. Benim her şeyim sarı, som altın gibiyim. Adana sana roket atabilirim biraz.
Tamam abi.
Gel. Hadi gidelim. Birisi çabuk bin Paradox. Seri bin, seri bin. Gel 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 gel.
Arkada bir araba daha var arkadaşlar.
Şurada şurada. Gelin gelin. Direkt gelin. Koşarak gelin abi.
Tamam. Taarruz merminiz var mı?
Şurada adamlar şuradaydı.
Gel gel.
Hı.
Attım yarısını.
Tamam.
Bekle, bilerek girmiyorum.
Bir de şey, Türk merminiz var mı?
Adam orada çünkü.
Büyük mü?
Aha.
Al hepsini attım burada.
Var mı adam, gördün mü?
Tamam.
Buradaydı ya.
Yok.
Bu bize gelen mi acaba oradan geldi? Son adam mıydı?
Kapıya ihtiyacın var mı Ahmet?
Yok başka bir şey sağ ol.
Tamam.
Burada bomba atar var mor. Mavisi olan varsa moru alsın.
Bende mavi var.
Benim mavi var.
Evet alma Ahmet sen.
Tamam. Üçümüzde de var ha.
Aynen. Roketler da var.
Adam adam. Sık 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 sık.
Gördüm gördüm gördüm.
Topa sıkın hemen kıralım şu topu. Topu kır, topu kır, topu kır.
Tamam. yirmi iki.
Yedim ya.
Dikkatli ol. A W P'le düşüreceğim ben onu. Hadi bak.
Gösteriyor biraz.
Hadi bak. Hadi bak. Yakın girelim abi ona. Tek kaldı.
Tamam.
Bombalayalım direkt patates olsun ya.
Hadi be vuramadım.
Hadi hadi bombala bombala. Öne doğru bombalayın hocam. Biz yiyoruz. yedi full yedi.
O vuramadım.
Kaykayı vur kaykayı helal.
Düştü, düştü.
Kaçıyor kaçıyor.
Seri gir seri gir. Muhammed Muhammed bırakma onu. Bırakma peşini.
otuz üç vurdu.
Sağ üstte adam olabilir. Sağ üst sağ üst sağ üst dedim.
Top geldi yanıma, topa sık.
Tamam.
Top top.
Top şeyci yukarıda.
Kırıldı.
Ben de o ağır A W P, ağır A W P adam.
Nereye gitti?
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Ağır A W P.
Nerede?
Şurada bak şurada.
Şurası.
Tamam.
Roket attığım yer. Çıkalım oraya gel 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 gel.
Tamam. Soldakine dikkat edin ha.
yüz beş, yüz beş.
Ne oldu ya? Buga girdim.
Benimle gelebilir mi biri?
Arkandayım.
Tamam. Beni bırakma hocam.
Gelemiyoruz biz abi, şey gitti.
Düştü.
Helal.
Helal helal.
Ah ağır A W P düştü aşağı. Burada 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 burada.
Eski.
Bir yerden daha sıkıyorlar.
Burada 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 burada.
Arkadan sıkıyorlar.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ben de kaçamaz, roket var.
Arkadan sıkıyorlar ha.
Arka geldi arka.
Başka takım geliyor.
Bomba yapıştırdım, dur dur ölecek zaten.
Nice.
<laughs>
Nice.
Başka takım geliyor. Hemen gidelim.
Tamam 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 tamam. Portal var portal var atayım gelin.
Çabuk çabuk.
Geliyorum.
Gel.
At Recep.
Recep abi gel, neredesin?
Geliyoruz abi.
Dağın üstüne çıkmayı teklif ediyorum. Şurası bak.
Eğik şeyden sıktılar ha. Mutlu Mahalle'den.
Drop alalım, drop drop. Bırak mutlu mahalleyi hocam. Boş ver. Birinciyiz beyler. Öfkemizle hareket etmeyelim. Birinciliğe koşalım. Şuradaki zırhlar kimse girmemiş buraya. Tamam rahatız.
Soldan
Gördünüz mü?
Aa sola sola.
şeyden mezarlıkta üç kişi var hocam.
Tekisiz tekisiz.
A W P.
Başlayalım mı?
Demir maskenin mezarlığı.
Gördüm.
Başlayalım mı?
Raşlama A W P'den raşlama.
Tamam tamam.
Raşlama raşlama.
Başka trambolin olan var mı?
Kamp ateşi buldum.
Şş, bende var bende var bende var.
Yok bende.
E, tamam. Birini düşürsek direkt gideriz.
Şurada.
Beyler bunlar aynı skin giymiş. Büyük ihtimal birinciliğin adayı bunlar.
Ayıcık takım hocam bunlar.
Defansif oynuyorlar.
Arkadaki takımı gören kimdi?
Ben Mutlu Mahalle'de görmüştüm onları.
Bize bize sıktılar, bize sıktılar onlar.
Bir kişi miydi?
Yok hatırlamıyorum ama A W P ile vurdu.
Tamam, bir takım bir takım.
Bir geriye bakın abi bak bir noktaya bakıyoruz sıkıntı. Arkayı kesiyorum ben.
Bunlar gelecek. Büyük ihtimal.
Diyorum ben.
Otomat kamp ateşi veriyor.
Şurada bir yerdeydi.
Adam mutlu mahalle, mutlu mahalle, bir dakika.
Gördüm gördüm gördüm.
İki var orada.
A W P olsaydı bize de.
Üç var. John Wick amca. Arkamızda üçlü, dörtlü, dörtlü, dörtlü.
O ar- bir yerden
Vurdum yüz beş. Soldakine çalış.
Gönder trambolin.
Adanalı. Hocam orada dörtlü takım var.
efendim.
İkili kalırız.
Hem orada da takım var hem burada da var.
Abi abi bir yer başka bir yerden yiyoruz.
Yok. Bir dakika. Ee, o bomba atarı kim attı?
İşte başkaları var.
Adam tek, adam tek.
Başka takım da var.
Vurdum düştü.
Helal.
Çok güzel be.
Berat adında bir kardeşimizmiş ya. Beyler bekle, gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz.
Panda takımı rushlıyor. Panda takımı şurada.
Tamam geliyorum.
Dön o zaman ona. Dön o zaman ona.
Tamam.
Geliyorum abi.
Dön o zaman ona. Toplu dön, toplu dön. Arkadaki bize çıkamaz. on dakikada çıkar
Evet evet.
Kırmızı pinge bak, kırmızı pinge bak.
onlar buraya. Tamam, tamam.
Açıktalar.
Tamam.
Gördüm.
Tamam.
Nerede? Gördüm.
Kırmızı ping. En soldaki ayrı kaldı hocam.
Hadi vuralım.
En soldakine.
Sağdaki ayrı kaldı.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi be.
Kaçıyorlar kaçıyorlar. Soldakini alırız.
Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Tek olana gir. Gel yanıma.
Giriyorum ben.
Ahmet.
Gel aşağı hocam at, benim planörüm yok.
Ne yapalım? Diğer takıma gittiler. Diğer takım.
Oo tamam, aradan girdik biz.
Tamam, tamam, girelim, girelim, girelim. E buradaki nerede?
Alalım şunu.
Solo vardı burada.
Burada burada.
Burada.
Zırhını kırdım, zırhını kırdım.
Tamam. Al soloyu.
Pandanı.
Helal.
Düşürdüm adamı. Düşürdüm.
Panda düştü.
Öyle.
Önümüzdeler önümüzde.
Ön ön ön.
Geldim.
Düştü.
Düştü.
Öldüm.
Devam et. Seri devam et.
Şurada trambolin at, trambolin
Durma, durma, durma. Hızlı bas.
Trambolin şey attılar.
at.
Buradalar.
Kaçtı adam.
Sarı pompalı var.
Tramboline gelin, tramboline gel.
Buradalar.
Roket atar var.
Trambolin burada.
Tamam, benim bir tane daha trambolin çıktı. Sağ tarafta John Wick'in takımı var beyler.
Evet.
Aha gemi burada.
Ne gemisi?
Emin misin?
San gemisi buraya gelmiş.
Vay ana oğlum şey lan o tır o tır.
O şey oğlum o. Tır o.
Ha pardon pardon.
Adam adam gel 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 gel.
Gördüm gördüm.
Ben atıyorum roketleri.
Ne yapıyor bu ya?
Burada var. Düştü.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Helal helal. Nerede? Tamam aynı yer.
Paradoksu.
Burada burada.
Tamam. Son takım, son takım gir.
Oo yedik.
Ben de o. Düştü. John Wick kaldı, John Wick.
Helal.
Arkamda arkamda bana gelen var.
Geldim geldim abi.
Nerede ya?
Ar- altımda şu an.
Üstümde benim.
Hocam biz John Wick'le savaşıyoruz şu an.
Çok iyi.
Düştü John Wick. Gel gel gel, burada burada bak.
Tamam, altımdaki kaldı.
Geliyorum abi.
Geldim geldim.
Düştü. Headshot.
Helal be.
En iyi John Wick benim. Hadi görüşürüz.
<laughs> Aynen ha.
Aa vurdum yedim ben.
John Wick kapışması oldu.
Muhammed de bırakıyor ya John Wick kapışması olsun diye. Geldi.
<laughs>
Ay canım yazık. Öldü öldü roket öldü.
Hayır öldürme.
Helal helal be bitti.
Ay.
yirmi kill.
Çok iyi sonuç.
Tebrik ederim. sekiz kill yapmışız.
yirmi iki.
Pardon yirmi kill yapmışız. sekiz kill ben yaptım. Beyler tebrik ediyorum. Çok güzel koordine ve tamamıyla full odak. Full odak, full odak. Takımı tebrik ediyorum. Kardeşlerim sekiz bin beğeni yapıyoruz bu videoyu. Haydi gücünüzü gösterin, görüşürüz. Yüce Allah'a emanet olun.